Herkese merhaba. Yeni bir Revit eğitim dersinde sizlerle beraberiz. Bir önceki derslerimizde mahallerimizi oluşturduk ve mahallere etiketler verdik. Şimdi yeni oluşturduğumuz mahallere lejantlar oluşturacağız ve planları boyayacağız. Buradaki yaptığımız işlemlerde planlarda radikal değişiklikler olacak. Bu sebeple şu an ekranda görmüş olduğunuz planı korumak istiyorum. Yeni bir plan üzerinde, daha doğrusu yeni bir plan sayfasında çalışacağız. Bu sebeple buradaki görüntülerin önce birer kopyasını alalım. Sağ tarafta Proje Browser'dan giriş kat ve birinci kat için işlemler yapacağım. Giriş katta sağ tıklıyorum ve bir tane duplicate ile kopyasını alacağım. Duplicate with Detail ile. Şu an bir tane kopya aldım. Aynı işlemi birinci kat için de gerçekleştirelim. Birinci kat için de bir kopya aldım. Bunların isimlerini değiştirebiliriz. Burada copy 1 diye isim verdi. Biz buradaki ismi silelim. Bunun yerine sunum diye isimlendirelim. Aynı işlemi birinci kat için de yapıyorum. Rename'i kullanarak buradaki copy 1 ismini siliyorum. Şimdi floor plan başlığı altında biraz karışıklık oldu. Bunu düzeltelim. Yeni bir başlık açalım. Sol tarafa geliyorum. Properties sekmesinde Edit Type'a geliyorum. Buradaki görüntünün bir kopyasını alacağız şimdi. Duplicate ile Floor Plan 2 ismini vermiş. Biz buraya sunum diye isimlendirelim. OK tıklıyorum. Tekrar OK dediğim zaman burada yeni bir başlık oluşturduk. Hatta hemen bakalım. Burada Floor Plan sunum başlığını oluşturduk. Birinci katta işlem yaptığımız için birinci kat buraya geldi. Şimdi giriş katı da buraya aktaralım. Giriş katı açıyorum. Sol tarafta Properties tip seçiciyi açtığım zaman burada Floor Plan yerine sunum başlığını seçiyorum. Bu şekilde sağ tarafta Floor Plan sunuma hem giriş katı ekledim hem de birinci katı ekledim. Yeni yapacağımız planları boyama ve sunuma hazırlık işlerini buradaki başlık altındaki planlardan gerçekleştireceğiz. Hatta burayı şu an başlığı kapatabiliriz. Giriş kat sunum açık olduğu halde yukarıda Architecture sekmesinde Annotate başlığını açıyorum. Biraz sağ tarafa doğru geldiğimde Color Fill Legend. Legendlama işlemini buradaki komutu kullanarak yapacağız. Komutu çalıştırdım. Revit öncelikle lejantın yerini yerleştireceğimiz bir referans istiyor. Mouse'un sol tuşuyla lejantı işaretledim. Yeni bir diyalog penceresi açıldı. Burada Revit bize bazı sorular soruyor. Buradaki ilk başlıkta nereye, lejantı neresi için yapacağımızı soruyor. Biz odalar için yani rooms başlığını seçiyoruz. Bir altında da hangi parametreye göre renkleri oluşturacağını soruyor. Biz burada da name başlığını seçiyoruz. Yani odaların isimlerine göre bana bir lejant oluştur demiş oluyoruz. OK tıkladığımda sağ tarafta lejantı oluşturdu. Fakat plan boyamada bir sıkıntı görüyorum. Birazdan bununla ilgileneceğiz. Aynı işlemi birinci kat içinde yapalım. Birinci kata geldim. Komutu çalıştırıyorum. Bir referans noktası seçtim.
Buradaki sorularda odaları ve isimleri seçiyorum. OK tıkladığımda birinci katta başarılı bir şekilde boyamayı gerçekleştirdik. Şimdi giriş katta niye boyama olmadı? Onunla ilgilenelim. Giriş kata geliyorum. Burada muhtemelen oluşturduğumuz temel ile buradaki boyalar arasında bir çakışma veya bir uyumsuzluk söz konusu. Buradaki döşemeyi seçelim. Tab tuşunu kullanarak döşemenin tamamını seçiyorum ve Delete tuşuna basarak döşemeyi sildim. Şu an planlardaki boyamaları artık görebiliyoruz. Muhtemelen temelle alakalı bir sorun vardı. Neyse, bu sorunu şu şekilde çözelim. Architecture sekmesine geliyorum. Daha doğrusu önce Structure sekmesine gelelim. Biz buradaki temeli Foundation temel kısmında slab komutunu kullanarak uygulamıştık. Bir de Architecture sekmesi altında floor komutunu kullanarak aynı işlemi yapalım. Komutu çalıştırıyorum. Sol tarafta Properties tip seçiciden 15 santim beton parkeyi seçiyorum. Edit Type'a geldim. Bir kopya oluşturalım. Duplicate ile. Buradaki 15 santim değeri yerine 50 santim değerini giriyorum. Parke yerine de temel diye isimlendirelim. OK'ye tıklıyorum. Temelin kalınlığı 15 santim. Biz burayı 50 santim olarak ayarlayalım. Bir de temelin altında alçı katmanı olmaz. Bu sebeple 6. satırda seçip Delete'e basarak siliyoruz. OK'ye tıkladık. Şu an yeni bir temel döşemesi oluşturduk. Apply ve OK'ye tıklıyorum. Hemen çizimi gerçekleştirelim. Trim komutunu kullanarak buradaki çizgileri de tamamlıyorum. Yeşil OK tuşuna bastığım zaman evet, şu an daha başarılı bir şekilde temeli oluşturduk. Bir de kesitten kontrol yapalım. BB kesitine geliyorum. Buradaki temeli seçiyorum. Sol tarafta height offset from level değerini de 6 santim değerini ekliyorum. Tabii şimdi biz yapı elemanlarında bir değişiklik yaptığımız için artık buradaki join işlemlerinde bozulmalar gerçekleşti. Buradaki işlemleri düzeltmeyi size bırakıyorum. Buradaki join işlemlerinin düzeltmesini yapabilirsiniz. Giriş kat sunuma geldim. Yeni yaptığımız lejantlarda nasıl değişiklikler yapabiliriz? Biraz da bundan bahsedelim. Buradaki lejantı seçiyorum. Yukarıda Edit Scheme dediğimiz zaman yeni açılan diyalog penceresinde buradaki yönetim paneli gibi düşünebiliriz. Bazı değişiklikler yapabiliriz. Şu an giriş kat ekranında çalışıyor olmama rağmen yeni açtığım diyalog sayfasında hem giriş kat hem de birinci kattaki mahaller üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Buradaki matrix'i incelediğimde en başta value yani değer, benim mahallelerimin isimlerini görüyoruz. Sağ tarafa geldiğimde visible yani görünüyor veya görünmüyor olmasıyla alakalı. Mesela terastaki onay kutucuğunu kapatırsam eğer apply dediğimde sol tarafta terastaki lejant artık gözükmeyecektir. Burayı tekrar aktif hale getiriyorum. Renklerini değiştirebiliriz. Buradaki renklerden değişiklik yapabiliriz. Mesela koyu bir kahverengi seçtiğimizde apply dediğimizde sol tarafta farklı bir renk görüyoruz.
Tekrar Fill Pattern sekmesine geldiğimizde taramalarla alakalı şu an Solid Fill seçilmiş. Biz burada farklı listeden tercihler yapabiliriz. Mesela Plywood seçtiğimizde, Apply dediğimizde farklı bir tarama göreceğiz artık. Daha farklı bir tarama seçelim. Mesela Diagonal Down taramasını seçtiğimizde, Apply dediğimizde taramayı sol tarafta görebiliyorsunuz. Buradaki diyalog sayfasını kapatıyorum ve Ctrl Z ile işlemleri geri alıyorum. Tekrar lejantı açtığımız zaman burada isimde de değişiklik yapabiliriz. Mesela Room Legend yazıyor. Biz bunu Türkçeleştirebiliriz. Oda etiketi veya oda taramaları diye isimlendirdik. Aynı zamanda color, buradaki name'e geldiğimizde farklı bir parametre de seçebiliriz. Biz burada isme göre bir tarama oluşturduk. Mesela alana göre de bir tarama oluşturabiliriz. Eğer area'yı seçersem OK diyorum. Apply tıkladığım zaman burada sağ tarafta artık 5 metre, 6 metre gibi odaların taramalarını görebiliriz. Buradaki işlemi geri alıyorum. Edit Scheme ile area kısmını tekrar name yapalım. Evet, şu an Revit bizim için tekrar eski haline getirdi. Biz burada oluşturduğumuz planları sunum için kullanacağız ve biraz daha sadeleştirebiliriz. Renkleri biraz daha ön plana çıkarabiliriz. Mesela buradaki aks çizgilerini ve kesit çizgilerini ben artık görmek istemiyorum. Pekala, bunu nasıl yapacağız? Properties sekmesinde Visible Graphic Overview, buradaki Edit'e tıklıyorum ve yeni bir diyalog sayfasını açıyorum. Buradaki liste Revit'teki layer mantığı gibi düşünebiliriz. Yapı elemanlarının görünüşleriyle alakalı bazı değişiklikler yapıp açıp kapatabiliriz mesela. Eğer ben gridleri ve kesit çizgilerini kaldırmak istersem bunlar annotation başlığı altındadır. Annotation kategorisine geliyorum ve açılan listede G tuşuna basıp yani gridleri buluyorum. Ardından section tuşuna basıyorum, yani S tuşuna basıyorum ve buradaki section'ın kutucuğunu kaldırarak artık bunların görünürlüğünü iptal ediyorum. Aynı işlemi birinci kat için de gerçekleştirelim. Tekrar sol tarafta Visible Graphic Override başlığını açıyorum. Annotation sekmesi altında öncelikle gridleri, ardından da section kesitlerini kaldırdım. Bu şekilde sunuma daha hazır bir pafta haline getirdik. Bir de oda etiketlerini de değiştirelim. Daha büyük ve sadece isimle alanın gözüktüğü bir oda etiketi oluşturalım. Sol tarafa geliyorum. File sekmesini daha önceki derslerimizde de aşina olduğunuz gibi Family'yi seçiyorum. Yeni açılan klasörlerden Annotation klasörünü açıyorum ve Metric Room Tag klasörünü açtım. Üstteki ribbon penceresine label komutunu çalıştırıyorum. Bir referans noktası seçtim. Sadece alan area'yı sağ tarafa alıyorum. Bir de isimleri, yani name'i sağ tarafa aldım. Name kısmı yukarıda dursun. Evet. Aynı zamanda break, yani alt alta olmasını istediğim için break tuşunu da kullanabiliriz. Apply ve OK tıkladığımda yeni etiketimi oluşturacağım.
Buradaki etiket biraz daha büyük olsun. Edit Type'a geliyorum. Buradaki 3 milim yerine 5 milim değerini girdim. Aynı zamanda kalın olsun, yani bold'u da ekleyelim. Apply ve OK tıkladığımda yeni etiketimiz hazır. Bir tane kayıt alalım. Ctrl S'e tıklayarak desktop'a oda etiketi sunum diye isimlendirdim. Options'tan backup dosyalarında 1 olarak ayarladım. OK'ye tıklıyorum. Save'e tıkladım. Oluşturduğumuz etiketi çalışma dosyasının içerisine aktarabiliriz. Etiketi görüyoruz. Burada terasa etiketi bıraktım. Şu an dikkat ettiğiniz gibi bizim normal planları koyduk. Hayır, biz bunları sunum planına koyacağız. Bu sebeple buradaki etiketi siliyorum. Evet. Sağ tarafta giriş kat sunuma geldim. Buradaki etiketi seçiyorum. Sol tarafta oda etiketi yerine oda etiketi sunumu seçeceğim. Bu şekilde doğru bir etiketleme yapmış oldum. Şimdi diğer etiketleri hızlı bir şekilde nasıl değiştirebiliriz? Daha önceki derslerimizde aşina olduğumuz gibi bir tanesini seçiyorum ve Select All ile tıkladığım zaman tamamını seçmiş oluyorum. Evet, doğru. Fakat Select All ile yaptığım zaman projedeki tamamını seçiyorum. Mesela hemen örnekleyelim. Delete ile basıp sildiğimde giriş kata geliyorum. Normal çalışma planına geldiğimde buradaki etiketler de silindi. Hayır, biz bunu istemiyoruz. Ctrl Z ile geri aldım. Tekrar giriş kata geliyorum. Gene bir tanesini seçtim. Bu sefer sağ tıklıyorum. Select All Instance ve Visible in View, yani sadece görünen ekrandaki etiketleri seç demek. Etiketleri seçtim. Sol taraftan oda etiketi, oda etiketi sunumu seçiyorum. Bu şekilde tamamını değiştirmiş oldum. Aynı işlemi birinci kat için de gerçekleştirelim. Tekrar oda etiketin birini sağ tıklıyorum. Select All Instance ile Visible in View komutunu seçtim. Yani şu an tamamını seçiyoruz. Properties tip seçiciden oda etiketi sunumu seçtiğim zaman da şu an oda etiketlerimi de tamamını değiştirmiş oldum. Bu şekilde buradaki planlarım sunumu artık hazır hale geldi. İsterseniz bir değişiklik daha yapabiliriz. Mesela duvarların taramasını değiştirelim. Ama duvar üzerinde değil, buradaki görüntü üzerinde değiştirelim. Yine sol tarafta Visible Graphic Override komutunu açıyorum. Ve bu sefer model kategoriden, yani yapı elemanlarından duvarları seçiyorum. Burada bir tarama oluşturacağım. Yukarıdaki başlığı incelediğim zaman başlık ikiye bölünmüş. Sol tarafta Projection Surface, sağ tarafta cut yani kesit gözüküyor. Biz planlarda duvarların kesitlerini gördüğümüz için buradaki komutu kullanacağız. Pattern yani taramaları kullanacağız. Burada Override işlemine geliyorum.
Background kısmına pattern değerine solid fill'i seçeceğim. Color renk olarak da biraz gri gibi bir ton seçebilirim. OK'ye tıkladığımızda tekrar OK'ye tıklıyorum. Apply ve OK'ye tıkladığımda gördüğünüz gibi taramaları değiştirdik. Burada yapı elemanında, yani duvarda bir değişiklik yapmadık aslında. Sadece görünüşte bir değişiklik yaptık. Mesela bizim daha önce çalıştığımız planlara geldiğimde giriş kata geliyorum veya hatta birinci kata gelelim. Buradaki taramalarımda bir değişiklik yok. Ama birinci kat sunumda değişiklik var. İkisi arasındaki fark şudur. Biz normale duvarları seçip Edit Type'a geldiğimizde buradaki Edit'te malzeme üzerine yaptığımız değişiklik yerine sadece ekrandaki görünüş üzerindeki duvarın nasıl görüneceğiyle alakalı bir değişiklik yaptık. Bunu da sunumlarınızda pratik bir şekilde uygulayabilirsiniz. Son bir detaydan daha bahsedip bu dersimizi tamamlayalım. Yukarıda Ribbon panelinde burada odaların ve alanların olduğu başlıkta bir aşağıda Room and Area sekmesi var. Buradaki sekmeyi genişlettiğimiz zaman Area and Volume Computation, yani hesaplamaları görebiliyoruz. Buradaki başlığı açtığımızda buradaki taramaların veya metrekare alan hesaplamalarının Revit neye göre yapacağını bizlere soruyor. Mesela birinci başlıkta hacimleri de ekleyelim mi? Yani alanları hesaplıyoruz, hacimleri de hesaplayalım mı, dahil edelim mi? Eğer biz Area and Volume'ü seçersek mesela kesitleri de boyamak istediğimizde daha hassas bir hesaplama yapacaktır. Bir altında Room Computation, odaların metrekaresinin hesaplamasındaki referans noktalarını biz ayarlayabiliriz buradan. At Wall Finish komutunu seçersek duvarların yüzeylerini baz alacaktır. Eğer At Wall Center komutunu seçersek duvarların ortasından bir referans alacaktır. Aynı şekilde At Wall Core Layer veya At Wall Core Center, buradaki komutları daha önce anlattığım gibi farklı referansları buradan değiştirebilirsiniz. Biz projelerimize genellikle bu şekilde kullanacağız. OK'ye tıklıyorum ve buradaki sayfayı da kapattım. Bir dersin daha sonuna geldik. Bu dersimizde planlarımızı sunumlara hazırladık. Aynı zamanda birkaç farklı detay daha öğrendik. Mesela sağ tarafta yeni bir başlık oluşturmayı, planlarımızı nasıl kopyalayacağımızı gördük. Tekrar Properties kısmında Visible Graphic Override komutunu işledik. Bu gerçekten çok önemli ve sık kullanacağımız bir komuttur. Ve planlarımız için yeni lejantlar oluşturduk. Bu derslikte bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.